Evet arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Artık kapatıyoruz. Kısa bir canlı yayın yapmak istedim. Son aracımız olan W204 olan C kasa 180. Onu da bitirdik Allah'ın izniyle. Şimdi onu da tanıtayım size. Ritimli geçişlerimiz, rit geçişleri hızlandırabiliyoruz. Işığını arttırıp kısabiliyoruz. Sabit ışıklarımız. Kardeşim hoş geldin. Öyle hortum falan değil. Araya sıkıştırma falan değil. Alttan geçme falan da değil. Bakın kapatıyorum. Işıkları gördüğünüz gibi hiçbir burada çıkıntı, araya boşluk falan yok. Ne dedik? Biz daha iyisini yapana kadar en iyisi bizim yaptığımızdır. Bunu herkes böyle bile. Aracımız Aksaray'dan geldi. Ne diyor adam? Varsa bizden daha iyisi, o da kesin bizden birisidir. Ya her araca torpidoya yapıyoruz demek çok doğru olmaz. Olan araç var, olmayan araç var. Bazı araçlar ama çoğunlukla oluyor. Çoğu araçların torpidosunu oluyor. Hele üst segment araçların çoğunda genellikle oluyor. Torpidoyu da yakından çekeyim. Kapatayım bakın. Çıkıntı falan şöyle yandan üstten bakın bakın görüyor musunuz bak. Çıkıntı falan hiçbir şey yoktur. Yandan da gösterdim.
Aynen öyle. Renk değişimimiz kumandamız var. Kumandamızdan istediğimiz rengi seçebiliyoruz. Çok fazla renk seçeneği var. Ritimli geçişleri var. Ritimli geçişleri hızlandırabiliyoruz. Müziğe ayak uydurur şeklinde. Müzik yapamıyoruz. Müzikli normalde yapıyorduk canlı yayınlarda. O da sıkıntı yaratıyor. <laughs> Allah razı olsun. Fluence için oluyor. Geliştirdiğimiz yeni ürünlerimiz. Dün yaptığımız birkaç aracımız var. Skoda Rapid falan. Onlardan ilgili yapabilirsiniz, bakabilirsiniz Instagram'da. Valla fiyatlar, araç ne sizin? Olur, Doğan SLX'e de olur. Sormuşsunuz. Yapılır kardeşim. Yeni kasa Micra'ya da olur. Doğan SLX için de olur. Elantra 2017. Zannedersem Elantra'lara aynı bu şekilde olur. F30'a olur. F30'a çok güzel oluyor zaten. Instagram'da da var zaten. Oradan da görebilirsiniz. <laughs> Allah razı olsun Erdal kardeşim. Halkalı Atakent'teyiz biz. İstanbul Halkalı Atakent. 4 kapı ceplikler dahil Fluence'lerde 1500 TL'ye geliyor. Tabi önceden olmuyordu. Şimdi dedim ya dün ve dünden önceki gün birkaç arabaya yaptık. Olmayan arabalara. Universal dediğimiz ürünlerimiz çıktı. Yakın zamanda da şehirler şehir şehir bayili. Selam, aleykümselam kardeşim. Uğur Pehlivanoğlu kardeşim. Fiyatlar gerçekten uygun yapıyoruz. Yani şu an için çoğu araçlara dediğim gibi yani olabilecek ürünlerimizde 4 kapı ceplik dahil 1500'e geliyor. Aleykümselam kardeşim.
<laughs> Kardeşim, Uğur kardeşim çok yoğundum. Allah izin verirse 2 günlük boşlukta senin aracın bir şeyini oluşturacağım. Videosunu oluşturacağım. Onu yapacağım Allah'ın izniyle. En kötü şartlarda çektiğim resimlerle bir video yapıp hatta senin ismini de altına yazıp videoyu öyle paylaşacağım. Bagaja olur mu derken bagajın neyini yapacaksın? O bagaj kapağındaki yerlere. Yok kardeşim, biz öyle şeylere girmiyoruz. O biraz bize şey. Haklısınız, bir şey diyemiyorum. İnşallah yani belki siz gelene kadar biz Diyarbakır'a bir bayilik verirsek bayilik sistemi oluşacak. Orada da arkadaşlarımız olacak. Yani ortalama 70 il gibi bir bayilik sistemi düşünüyoruz. Universal cihazla ürünlerimiz için. Universal dediğimiz ürünler de zaten çok kaliteli, çok düzgün duruyor. İncelerseniz siteden bakarsınız, orada görürsünüz zaten yapılan arabaları. Yakın çekim falan hepsini yaptık. Şu bak şimdi şuradan yapacaksın Uğur kardeşim bak. Bak dur dur, şu an beyaz. Tam beyaz olmaz, aklında olsun. Bu hani çoklu renk geçişi var ya. Bak burada yanıp sönüyor ya. Buradan beyazı yakaladığın zaman beyaz kalır. Bu şekilde. Evet kardeşim, yapıyoruz. Ford Focus. Onlara da yapıyoruz. Tabi tabi. <laughs> Yani <laughs> Yozgat dahil. Daireselden beyazı yakalayamazsın. Orada şunu yakalarsın bak. <coughs> Buz mavisini yakalarsın. Ama buradan beyazı yakalarsın. Bu geçişlerden bak, kontrol et, beyaz var orada. Ama ben beyazı tavsiye etmiyorum. Çünkü şöyle düşünün, beyazı yakalayabilmek için yeşil, kırmızı, mavi bu renklerin hepsini yakması gerekiyor. Yaktığı için de haliyle 3 renk ledlerde ısınma olur koyduğumuz ışıklarda. O da yani ben çok tavsiye etmiyorum beyazda ama tabii tercih meselesi, isterseniz kullanabilirsiniz. Sonra kimse demesin ki ya abi işte bunu yaptık da böyle oldu falan değil. 2 yıl garantilidir. Hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşamazsınız. Ben sadece şahsi fikrimi söylüyorum. İsteyen istediğini yapabilir.
Çünkü biz ona göre tasarladık, ona göre yaptık. Şöyle diğer taraftan da iki kapıyı da alalım. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Evet, bizim taklitçiler ömür boyu garanti veriyormuş. Ama onlar hortum yapıyor. Yani <laughs> bizden farklı. Biz işin ciddiyetindeyiz kardeşim. Biz işçiliğimize ömür boyu garanti veriyoruz. Yapılan malzememiz 5000 saattir. Biz 2 yıl garanti diyoruz. 5000 saat zaten 2 yıldan çok fazla yapar. Ha, 2 yılı doldurmuş müşterimiz, oldu olası bir sorun çıkmış. Bunu müşterimiz yok kardeşim garantisi bitmiş falan. Bizde zaten öyle bir şey olmaz. Biz her zaman yaptığımız işin arkasındayız. Aracımız Aksaray'a gidecek. Arkadaşlar hepinize hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.